Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte Snoop Dogg'un hayatını öğreneceğiz. Snoop Dogg arkadaşlar biliyorsunuz bir zenci şarkıları üretiyor. Şarkılar üretiyor. Snoop Dogg'un arkadaşlar 20 Ekim 1971 tarihinde doğduğunu biliyor muydunuz? Kemal Sunal o zamanlarda yaşıyordu. Nasıl oluyor bu o zaman derseniz, tamı tamına bu adam 43 yaşında. Arkadaşlar doğumu 20 Ekim 1971 yılında yapıldı. 43 yaşında Long Beach, Kaliforniya, Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşıyor bu adam. Veya Long Beach annesi, Kaliforniyalı babası, ABD'li ise kendisi ABD'li, Amerika Birleşik Devletleri'nde doğmuş bu adam. Tarzı arkadaşlar hip hop, gangster rap, reggae, G-funk, funk. Meslekleri arkadaşlar rapçi, yapımcı, aktör. Bunları biliyor muydunuz? Sadece müzisyen mi biliyordunuz yoksa bir çeşit zenci mi? Bunu bilim adamları henüz daha çözmüş değil. Ardından arkadaşlar etkinliği 1992 günümüz. Etkin yılları arkadaşlar en sevdiği yıl 1992 günümüz. Çünkü bunun için arkadaşlar henüz daha hiç kimse bulamamış. Ardından arkadaşlar plak şirketi Death Row. Ardından No Limit, Capitol, Doggy Style, Capitol, Doggy Style. Biliyor muydunuz? Capitol alışveriş merkezi İstanbul'da. Doggy Style ve Geffen. İlişkili hareketler Dr. Dre, Tupac, Ice Cube, Pharrell, The Dog, Punk, ardından ve gibisinden mesela Jason Derulo ile bir klibi var. Wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Mesela. Arkadaşlar bu adamın ismi Calvin Joroz, evet, Calvin Cordozar Broadus Jr. Evet arkadaşlar, sahne adıyla Snoop Dogg, Snoop Doggy Dogg. Arkadaşlar Snoop Dogg biliyorsunuz bütün yabancılarda bir lakap vardır. İnsanların bir ismi bir kenara, bir lakabı da bir kenara ayrılır. Bunların birleşimi sonucunda bazı kelimeler Evet. Çıkar gibisinden. Arkadaşlar konu başlıkları, diskografi, filmografi, ödülleri, ödül yapıyor adam. Bu ödül, adamın ödülleri var. Ardından kaynakçaları var. Kaynakçıları bol. Dış bağlantılarıyla ilgili aşırı derecede de şeyler var ama bunlara girmeyeceğiz. Bunlar genellikle Snoop Dogg'un hiç hoşlanmadığı şeyler. Çünkü ben de bir Snoop Dogg'um. Come with music gibisinden. Evet, kulaklığımı çıkartmak istiyorum. Ve şu şekilde de yapayım. Bu adamın arkadaşlar en sevdiği müzik reggae albümü. Solo albümleri Doggy Style gibisinden. Arkadaşlar biliyor muydunuz? Eğer ki şu deneyimdeki su karışımımı izlemediyseniz şu kısımda görebilirsiniz. Yani tam da beş parmağın avucunun içinde. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Beni desteklemiş olursunuz. Görüşmek üzere.